Ben operatör doktor Sırrı Sorguç, üroloji uzmanıyım. Şu anda İzmir'in sağlıkta amiral gemisi olarak nitelediğimiz en büyük hastanesi olan Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı görevinde bulunuyorum. Doğma büyüme İzmirliyim. Mecbur hizmetimi bitirdikten sonra Buca S S K Eğitim Hastanesi'nde üroloji asistanı oldum. Ondan sonra İzmir Merkez Dispanserine tayinim oldu ve askere gittim. Askerlikten gelir gelmez iki yıl Ali Ağa Hastanesi başhekimliği yaptım. Sonra üç yıl Merkez Dispanseri başhekimliği yaptım İzmir'de. Daha sonra on iki yıl boyunca Buca Seyfi Demirsoy Devlet Hastanesi başhekim yardımcılığı görevinde bulundum. üç yıldır da bu Tepecik Eğitim Hastanemizde başhekim yardımcılığı görevinde bulunuyorum. otuz yıllık meslek hayatımın yirmi bir yılı e, sağlıkta yönetici olarak geçti. Yöneticiliği seviyorum çünkü halka hizmet etmek için, halkımıza etmek, etmek için büyük bir fırsat veriyor. E, yönetici olmaktan da çok memnunum. bin dokuz yüz seksen üç yılında dokuz Eylül Tıp Fakültesi'ne girdim. doksan yılının Ocak ayında iki üç aylık bir gecikmeyle bitirdim üniversitemi. Yani tam zamanda bitirdim sayılabilir. Üniversite öncesi ben İzmir Atatürk Lisesi mezunuyum. Bu yıllarda İzmir Atatürk Lisesi çok ağır müfredatı olan öğrencilerini en üst düzeylere yetiştiren bir liseydi. Fakat ben çok başarılı bir öğrenci değildim. Hatta hiçbir iddiam yoktu. İkinci sınıftayken o zamanlar lise üç yıldı. Üst sınıfların kazanma durumlarına baktığımda çok şaşırıyordum. Herkes tıp fakültesini, Boğaziçi, ODTÜ gibi yerleri kazanıyordu. Ben böyle bir yeri kazanabileceğimi hiç hayal etmedim. Çocukluk çağımda ben ilkokul üçüncü sınıftan itibaren yaz aylarında ve okul hayatının sabahçıydım öğleden sonra eczanede çalıştım. on yıl boyunca lise sona kadar. Eğer üniversiteyi kazanamazsam eczacı kalfası olarak çalışmayı hayal ediyordum. Bu dönemde eczanenin sahibi patronum bana dedi ki git dedi dershaneye kaydol, büyük dershaneye. Eğer işte eczacılığı kazanırsan ben sana emekli olduğumda eczaneyi devrederim. Tıp fakültesini yazmamı annem söyledi. Ben eczacı kalfası olduğum için de doktorlarla tanışıyordum. Hastanelere girip çıkıyordum. Ben de tıp fakültesi yazdım. E, sınava girerken annem e, işte çok heyecanlıydı. Dedim ki merak etme, tıp fakültesini kazanacağım dedim. Sınavdan çıktığımda da çok heyecanla bekliyordu annem. Tamam dedim, yani tıp fakültesi garanti dedim. Allah izin verdi. Kazandım da. Bizim e, tıp fakültemiz dokuz Eylül Üniversitesi o zaman e, yeni kurulmuş aşağı yukarı bir üniversite. Tıp fakültesi de bizden bir iki sene önce kurulmuştu. İlk yıllarını başka üniversitelerden öğrenciler getirmişti. Yani biz neredeyse ikinci orayı kazanan kişileriz. Okulumuz çok küçüktü tıp fakültesi o zaman. Dört tane beş katlı bina vardı. E, anatomi binası vardı bir tane. Bir de çok e, dekanlık binasıyla çok güzel bir kantinimiz vardı. Böyle dağ evi gibi bir kantinimiz vardı. Doğası güzel bir okuldu. Biz böyle bahçelerde erik, çağla badem, mandalin her taraf onlarla doluydu. Bütün gün onları yiyorduk yani. Papatya topluyorduk, ağaçların altında ders çalışıyorduk. Böyle mütevazi bir okuldu. Çok güzel yıllarım geçti. Ben benim hayatımın en güzel yılları dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okurken geçti diyebilirim. Hatta yaz ayları geldiğinde bir an evvel Eylül ayı gelsin de okula gideyim, arkadaşlarımı göreyim. Ee, çok seviyordum okulumu. Ee, hatta şu anki bütün dostluklarımın, arkadaşlıklarımın en büyük kısmını, eşimi, mesleğimi, her şeyimi dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nden kazandım. Ee, benim için yeri çok büyük dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nin. Tıp Fakültesi öğrencisiyken biz bizim çağımızda daha çok böyle gençliğimizi yaşamak üzerine bir hayatımız vardı. İzmir zaten çok güzel bir şehirdi. Okulumuzun yeri de doğası da çok güzeldi. Biz daha çok böyle gezme, eğlenme, arkadaşlık, dostluk, onlarla geçti bizim yıllarımız. Kısacası böyle son yıla kadar da ben kariyerim konusunda çok büyük bir düşünceye sahip değildim. Ama bana göre dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nde okumak, yani tıp fakültesinde okumak, hekimliğe doğru yola çıkmak zaten en önemli kariyer, temel kariyer yani o da büyük bir kariyer bence. Çünkü tıp mesleği çok ciddi, güzel bir meslek. Yani o mesleği kazanmak zaten en önemli kariyer. Ama pişman mısınız derseniz biraz da geçmişe dönseydim kariyerimi düşünürdüm. Çünkü tıp fakültesinin bittiğinde kariyer, o kadar çok kariyer imkanı var ki hani belki birçok fakültede bu kariyer imkanı yoktur. Uzmanlık dalları var, yan dallar var. Temel tıp bilimlerine yönelebiliyorsunuz. Uzmanlık sonrası akademik kariyer var. Tıp fakültesini bitiren öğrencilerde bunların hepsi ulaşılabilecek ama çok emek harcadıktan sonra tabii ki şeyler. E ben bugün düşündüğümde bunları hiç düşünmedim. E, aslında hata ettiğimi düşünüyorum. E, bugünkü öğrencilere tavsiyem de okurken kendisinden mezun olduktan sonra beş yıl, on yıl, yirmi yıl sonra ben ne olmalıyım, nerede olmalıyım bunları düşünmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü güzel bir kariyer, bu kariyeri heba etmemek lazım. Sonuna kadar hani gitmesi gerektiğini düşünüyorum gençlerin. Bizim okulumuz butik bir okuldu diyebiliriz. Kampüsten ayrı bir yerde. Dediğim gibi çok küçük bir binaydı o zamanlar ben okurken. Bizim hocalarla ilişkilerimiz samimiydi. Hepimiz birbirimizi tanırdık. Onlar bizi çoğu ismen tanırdı. Bize eğitim dışında da abilik gibi yakındı. Yani tabii ki anlaşamadığımız hocalarımız da vardı. Ama anlaşamadığımız hocalarla da yıllar sonra karşılaştığımızda birbirimize karşı çok samimi ve sıcak olarak tekrardan bir araya geldik. Okuldan mezun olduktan on yıl sonra sınıf arkadaşlarıyla buluşmaya başladık. İlk buluşmayı ve ondan sonraki buluşmaların yarısından çoğunu ben organize ettim. Yaklaşık yirmi yıldır da her yıl bu pandemi dışında buluşuyoruz. Ve bu buluşmalarda birbirimizi tekrardan bulduk. Bütün sınıf arkadaşlarımızı bulduk. Birbirimizin bütün acılarını, sevinçlerini paylaşıyoruz şu an. Hocalarımızla da görüşüyoruz. Ben aynı zamanda dokuz Eylül Tıp Fakültesi Mezunları Derneği Başkanlığı yapıyorum iki yıldır.
Önümüzdeki yılda başka bir arkadaşa bunu devredeceğim. Derneğimizde de dekanlıkla, hocalarımızla yakın temas halindeyiz. Pandemi öncesine kadar işte okulun kuruluş yıl dönümlerini, balolarını, etkinliklerini düzenliyordu bu dernek. Bu derneğin amacı işte mezunlarımızın aidiyetinin devamını sağlamak. Çünkü biz bizim dönem bu buluşmalarla dokuz Eylül'e çok yakın bağlar kurduk. Yani hiç kopmadığımızı anladık. Zaten en büyük bizim çevremiz mezun arkadaşlarımızla iletişim ve onların çevresiyle hala sanki okul yıllarındaymış gibi devam ediyoruz. Biz hocalarımızdan çok iyilik gördük. Yani bize mesleğimizi öğrettiler, insanlığı öğrettiler. Bugün baktığımda dokuz Eylül Üniversitesi'ne ve tıp fakültemize, o zamanlar böyle küçücük bir çınar ağacı dersek bugün kök salmış, çok büyümüş ve çok iyi yerlere gelmiş bir üniversite görüyorum ben. Eşimi, arkadaşlarımı, bütün dostlarımın çoğunu dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nden kazandım. Mesleğim, tıp mesleğini de oradan kazandım. Hayatıma getirisi hayatımın merkezindeki en büyük gücüm oldu. Hekimlik mesleği zaten çok zor ama güzel bir meslek. Çok fedakarca davranmanız gerekiyor. İnsanlar biraz yoruyor bizleri ama bizim bir ihtiyacımız olduğunda bütün kapılar sonuna kadar açılıyor. Yani öyle bir saygı görüyoruz yani. Bize çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Bütün hayatımı kazandım. Daha büyük bir katkısı olan bir şey olmadı bana dokuz Eylül Tıp Fakültesi dışında. dokuz Eylül olmak bir kere gurur verici bir şey. dokuz Eylül Üniversitesi'nin iyi yerlere geldiğini görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. dokuz Eylül tarihi zaten Kurtuluş Savaşı'mızın kazanıldığı, İzmir'in kazanıldığı tarih olduğu için o tarih de bizim için çok önemli. Bir İzmirli olarak da böyle bir üniversitenin İzmir'de gelişmesi, büyümesi, daha iyi ileri gitmesi beni gururlandırıyor. Öğrencilerimize iki tane önerim var. Birincisi gençliklerini, hayatlarını dolu dolu yaşamaları. Çünkü İzmir çok güzel bir şehir. Bu şehrin her şeyini yaşamalılar. Gençliklerinin, arkadaşlıklarının, dostluklarının, heyecanlarının doruklarına kadar yaşamalarını tavsiye ediyorum. İkincisi de okurken kariyerlerini tasarlamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sonradan atıldığınız zaman hekimlik hayatına mecbur hizmet, askerlik, evlilik, çocuk, asistanlık şu bu derken insan bir cendereye kaptırıyor kendini ve bu otuz yaşına kadar aşağı yukarı sürüyor. Ve biraz da hayatın sürüklediği yere de gidiyorsunuz. Yani hepsi bana göre güzel ama bilinçli olmak çok daha önemli. Bence kariyerlerini okul hayatındayken tabii ki bir kariyer olamayabilir ama alternatif birkaç kariyeri kendi ta- tasarlamalarını gerektiğini düşünüyorum ben. Ben geçmişime ve yaşadıklarıma çok bağlı bir insanım.
Dostluklarım, arkadaşlarım hayatıma girdi mi bir ömür boyu sürer benim. Çok hayaller kurdum tabii gençliğimde. Siyasetten tutun, mesleğimde çok daha varlıklı olmak, hepsini düşündüm. Şu an gelecekte kendimi bir yerde görmüyorum ben çünkü şu an mutluyum. Çocuklarımın gelecekte daha iyi yerde görmek istiyorum ben. Gençlerin daha iyi yerde olmasını istiyorum. Biz bir sınıf arkadaşlarıyla otuz beş otuz altı kişiyle bir vakıf kurduk. Bu vakıf Atlas Sağlık Eğitim Vakfı. Vakfın amacı İzmir'de tıp ve hukuk fakültelerinde okuyan üniversite öğrencilerine burs vermek. Ve biz şu an kırk tane üniversite öğrencisine burs veriyoruz bu vakıfla. Biz temas halindeyiz Ege Tıp'la, dokuz Eylül Tıp'la, işte hukuk fakülteleriyle. Bu öğrencileri seçiyoruz ve şu an kırk tane öğrenciye burs veriyoruz ve bu yılda on beş öğrenciye daha burs vereceğiz. Bizim artık benim, bizim yani arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde, yaptığımız görüşmelerde bizim hedeflerimiz sağlıklı olmak, mutlu olmak ama gençlerin daha iyi yere gelmesini, başta kendi çocuklarımız olmak üzere hedefliyoruz. Bu ülkeye hizmet etmeleri için, önlerini açmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.